Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yılbaşı, yılbaşı hazırlıklarımızı hazırlayacağız.
Bugün ha?
Biz yeni oy- şeyler aldık, oyuncaklar. Onları gösterelim.
Oyuncak mı? <laughs>
Bir tane böyle sticker.
Bu benim arkadaşlar.
Bir dakika şöyle.
Bu benim arkadaşlar. Bu, bu da benim.
Bu da böyle bir sticker. Bunları giydirebiliyoruz. Eski oyunlarımız da var. Onları da oynayabiliriz.
Bu da gösteriyoruz.
Şimdi onları getireyim ben.
Hadi birlikte gidelim arkadaşlar.
Bir şey var. Burada. Burada değil.
Burada yani. Yok.
Şurada var bak.
Buldum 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 buldum. Aa, arkadaşlar bu da bizim unamış. Şimdi içeri gidiyoruz.
Arkadaşlar. Evet, eski bir tane oyunumuzu çıkarttık. Diğerlerini çıkartmadık. Onlar bulamadım ben.
Tamam.
Kardeşimin tabletine bir de tabu yükleyeceğiz.
Tabii yükleyeceğiz.
Hemen yükleyelim.
Tamam.
Tamam. Nerede tablet?
Şu da yükleniyor.
Gidelim. Şunları alın.
Şu da yükleniyor.
Tamam.
Aa, arkadaşlar.
Biz yükleyelim hemen. Şarj mı bitmiş?
Bir, birazdan yükleriz.
O zaman biz bunu arkadaşlar şarja takalım.
O, sı- o sırada biz hazırlıkları yapalım.
Aa, arkadaşlar bu da bizim tatlımış.
Kurabiyelerimiz. Bunu ortaya koyalım. Herkes yiyecek çünkü.
Evet.
Şimdi diğerlerini getiriyoruz.
Aa, arkadaşlar bu da bizim güzelmiş. Herkes yiyecek bundan da.
Koşun koşun.
Arkadaşlar bunlar da bizim cipslerimiz. Hemen şöyle koyalım.
Kolamız.
Şunu şöyle ortaya koyalım.
Şimdi bardak getirelim.
Onu yiyelim ben şimdi.
Bardaklarımız kardeşim de getirecek daha.
Şimdi gidelim diğer tabaklara getirelim.
Arkadaşlar bunlar bütün pipetlerimiz ve bardaklarımız.
Küvetlerimizi koy bakalım içine. Şunu şöyle koy. Şunları koyalım arkadaşlar. Siz de devamını getirin.
Arkadaşlar meyve tabağı getirdim.
Nereye koyalım onu ya?
Bilmem. Şu şeye bakıyorsun.
Oldu mu?
Arkadaşlar bu da bizim bir dakikamış.
<laughs>
Onları nereye?
Ya da düzgün başka yere koyabilirsiniz. Onları sen bilirsin.
Babam babam ben de hepsini o o o oyalama arkadaşlar.
Şöyle düzeltelim. Şunları alın istiyorsanız.
Bunları kaldıralım.
Onları
Sonra oynarız biz bunlarla.
Evet.
şöyle şöyle. Onları şuraya koyalım yanında.
Buraya arkadaşlar.
Getirin.
Anne.
Tamamdır.
Babam babamla o oynuyorken bir de e, ben güneş güle güle.
Yemek yiyorken çekeceğiz. Bu da bizim kedimiz.
Çoraplarınızı gösterin.
Böyle çorap almıştık.
Bir, bir şimdi böyle.
Benimki Noel babalı.
Yok böyle.
Evet.
Ee, bay bay güle güle.
Bay bay.
Fire.